Bugün Arapça 10. sınıf kitabına başlayalım. Anadolu İmam Hatip liselerinde okutulan kitabımız. Lugatil Arabiyye, Arapça dilim diyor. Ya bu kitabı okuyanlar ekseriya Türk veya Kürt, yani Türkiye'deki insanlar olduğu için Lugatil Arabiyye, benim dilim Arapça, yani sevdirmek için bunu yazmış diyebiliriz. Ne diyor? Kitap, kitap zaten Türkçe'de aynı. El-Lugatil Arabiyye, Arap dili ne için? Li için demek, li medaris, okullar için, medreseler, okullar için. El-eimme vel hutaba, imam hatipler için. Es-saf, es-saful aşir, 10. sınıf demek. Geçelim bunlar fasa, fiso, geç, geç. Evet, birinci sayfaya geldik şükür. Burası tanıtım. El-vahde arkadaşlarım ünite demek. Ünite, bu yazımız çok zarif olmadı, naif olmadı. Şimdi oldu. Ünite dedik. Ünite, el-vahde, ünite. El-ula, el-ula birinci. Da şöyle yapayım ya da birinci diye de yazabiliriz. Birinci ünitemiz neymiş? Evet arkadaşlar, li emirdir burada. Kime emrediyoruz? Kendimize. Li netearraf, biz öğrenelim, tanıyalım, bilelim. Ala yönelme, haleki yani bir şey bileceğiz. Neyi bileceğiz? Bir şeyi. Alemine, alem arkadaşlar diyoruz ya, dünya alem senin ne halt olduğunu biliyor. Dünya, alem senin ne halt olduğunu biliyor. Dünya, alem nefs şey diyoruz Arapçada. Yani aynı şey, yani eş anlamlı alem veya dünya. Alemi yani dünyayı tanıyalım ama kime ait olan ne? Yani bize ait olan dünyayı, yani dünyamızı tanıyalım. Bakalım tanıyalım. Dünyanın biraz şaftı burada kaymış. Renklendirmeler var. Devam edelim. Ed-dersul evvel birinci ders demek. Ed-ders, ders zaten aynı şey. El-evvel birinci ders. El-bilad vel karrat. Arkadaşlar bilad ülkeler demek. Vel karrat ne demek? Evet, tahmin edin. Kıtalar demek. Hocam bizim bir halt bildiğimiz yok. Nereden tahmin edeceğiz diyorsanız bir şey demiyorum. Beldeler, ülkeler. Belki bu dersi tekrarlamak için girdiniz bu videoya. Öğretmeniniz belki anlatmıştır diye sordum. Ed-dersü sani. Hocam birinciden sonra ikinci gelir değil mi? Evet, böyle de kopya çekebilirsin. İkinci ders. İkinci ders. Birinci ders burada. İkinci ders de hemen altında. İkinci dersimiz ne olacak? El alemul İslami, yani İslam alemi. Ed-dersü salis, üçüncü dersimiz. Ne diyor? El-bi'e arkadaşlar çevre demek. Ve Türkçedeki V ile aynı. Mesela diyelim şuraya çevre ve Şehircilik Bakanlığı değil tabi. El munah iklim demek. İklim. Vel munah diye okuyoruz. Vel munah yani çevre ve iklim üçüncü dersimiz olmuş oluyor. 9. sayfa bitti. Ed-dersul evvel birinci dersimiz neydi? Az önce okuduk. El bilad tahmin edin. Durdurun gerekirse videoyu. Ülkeler.
Ülkeler. Vel karrat nedir? Kıtalar. Kıtalar. Kara diyoruz ya, kara parçası. İşte kıta da bir parça oluyor ama büyükçe bir parça bu sefer. Yeşil yere okuyalım. İstemiyor. Dinle. Dinle. Kulak ver. İle bir şeye. İbarat. İbareleri. İbareler. Bu ile i'yı o veriyor. Yani yönelme halekini o veriyor. İbareleri, tabirleri, ifadeleri oku. Ve ne diyor? Oku diyorum. Estağfurullah. İstemiyor, dinle diyor. Ve aithe ve onu tekrarla diyor sayın arkadaşlarım. İbareler aşağıda. Onu tekrarlayacağız. A'id, a'ade yu'idu arkadaşlarım. İade. Türkçe'de iade diyoruz ya. İade etmek. Yani size biri bir şeyi söyleyecek. Yani ben size söyleyeceğim. Siz de onları bana geri iade edeceksiniz. Yani tekrar edeceksiniz o ibareleri. Somme sonra. Sonra. Oktubha onları diyor yaz. Fil mekanil münasip uygun bir yere yaz. Elinize bile yazabilirsiniz. O zaman deftere yazma zorunluluğunuz yok. Ala el haritati taliye kema fil misal. Pardon. Hemen bütün mesele değişti. Ala üzerine el harita, harita aynı şey. Et-taliye gelen haritaya, gelen harita üzerine yaz diyor. Oradaki uygun yere yaz. Keme olduğu fil misal. Örnekte olduğu gibi, misalde olduğu gibi yaz. Önce tekrarlayacağız. Ben size söylüyorum, siz de benimle beraber tekrarlayın arkadaşlar. Karratu Asya. Karra Asya. Sondaki bu T'yi okumak zorunda değiliz. Hani Kur'an'da diyoruz ya karra mesela ne diyelim nazife. Normalde nazifetundur. Nazife diyoruz. O TH'ye dönüşüyor. Burada da TH'ye dönüşüyor. Ve hatta hiç H sesini çıkarmanıza gerek yok. Karra Asya yani Asya kıtası. Karra ev karratu Avrupa veya Avrupa her türlü söyleniyor Avrupa. Avrupa kıtası. Karratu Afrika ve İfrikiya Afrika kıtası. Karratu Emrika eşşemaliye. Şemel kuzey demek. Şemaliye kuzeye bağlı olan yani Kuzey Amerika kıtası oluyor. Amerika kıtası. Karratu kıta, Amerika, Amerika kıtası el cenubiye yani Güney Amerika kıtası. Karratu Astralya. Geldik 6. olan Karratu Astralya. Avustralya arkadaşlarım. Avustralya.
Yani diğer ismiyle Okyanusya diyoruz bu kıtaya. Okyanusya. Evet, Avustralya hem kıta ismi hem de Avustralya kıtasının içinde bulunan bir ülkenin ismidir arkadaşlarım. Onu Avusturya ile karıştırmayalım. Evet, kıtaların isimlerini okuduk. Lütfen siz de tekrar edin. Etmiş olduğunuzu farz ederek ben buralara yerleştireceğim. Şimdi neyi yazmış? Avrupa kıtasını yazmış burada. Güzel. Peki Asya kıtası nerede? Karratu Asya 1 numara. Arkadaşlar bu arada bu benim bildiğim kadarıyla Arap rakamlarından sayılmaz. 1, 2, 3. Bu Doğu Hint rakamları diyebiliyorum. Asıl Arap harfleri 1, 2, 3, 4, 5 bu şekildedir. Bunu girdiğim bütün derslerde anlatmaya çalışıyorum. Siz de bu Doğu Hint rakamlarını kullanmayın. Ha, Araplar kullanıyor mu? Kullanıyor. Ama asli alfabeler demişim. Asli rakamları değil onların. 1, 2, 3, 4, 5 bu şekilde. Şimdi 1 yazıyor burada. Asya kıtası. Biz de buraya 1 yazalım. Asya kıtası sağ üst köşede. Hemen sağ alt köşede Karratu Astralya diyor ya. Okyanusya yani 6. numara. Şurada Avrupa'yı yazmış zaten 4 numarayı. Avrupa'nın hemen altı da ne oluyor? Afrika kıtası. Karratu Afrikya veya İfrikiya oluyor. İkisi de olur. 2 numara yazıyoruz. Geçtik. 2 numara belli olmadı galiba. Aha. Tam telef ettik 2'yi. Şurada sol üst tarafta ne diyeceğiz? Karratu. Evet. Evet arkadaşlarım. Amerika. Şemaliye mi Cenubiye mi? Şemel. Şemalun kuzey demek. Cenup. Cenubun güney demek. O zaman siz seçin. Yukarı taraf olduğu için kuzey diyoruz. Yani eşşemaliye. Karratu Emrika eşşemaliye. 5 numara yukarı yazılıyor. Geriye kalan 3 numara ise bizim Amerika ne oluyor? Güney Amerika kıtası olmuş oluyor. Boşluk kaldı mı? Yok. Siz de yazın ama anlayarak. Hatta yazmayın. Dersten sonra kapatın videoyu. Kitapla baş başa kalıp yazmaya çalışın. Ezber iş olmasın, anlayarak olsun. İsteme yukarıda demiştik ki dinle. İle bir şeyi esme isimleri el buldan arkadaşlar bilat ülkeler olduğu gibi buldan o da ülkeler manasına gelir. İkisi eş anlamda oluyor. Ülkelerin isimlerini dinle. El mevcude var olan o ülkeleri nerede? Alel harita haritada yer alan o ülkelerin isimlerini o dinle. Sonra, çünkü burada bakın dinle diyor ya, burada ses var arkadaşlar. Din Öğretimi Genel Müdürlüğü sitesinden bunların sesini dinleyebilirsiniz. Sonra uktubha onları yaz. Fil mekanil münasip uygun yere, uygun yerlere yazalım arkadaşlarım.
Az önce söylediğim gibi Avustralya arkadaşlarım ülke ismi olduğu gibi kıta ismidir de. Onu Avustralya kıtasına yazacağım. El Cezayir, Cezayir Türkçe'de söylüyoruz. Amerika, Amerika. El Brazil, Brezilya. Es-Sin, Sin neresi arkadaşlarım? Çin. Rusya, Rusya zaten. Es-Suudiye, Suudi Arabistan'dır. Bunları kıtalara yerleştirelim. Hemen Avustralya'yı yerleştirelim. Karratu Avustralya, Avustralya kıtasına yani Okyanusya kıtasına bu ülkeyi yazıyorum. Avustralya. Bitti. Bu kadar. Devam edelim. Cezayir'e bakalım. Cezayir. Hatta haritadan da yardım alabiliriz. Bu şurada. Ne demiştik buraya biz? Afrika kıtası değil mi? O zaman El Cezayir Karratu Afrikya yerine yazacağız. El Cezayir diyoruz. El Cezayir yanlış olabilir. Yanlış yazdığım yerler olabilir. Sehven unutarak, o yüzden hatırlatmanızda fayda vardır. Amerika arkadaşlar hangi kıtaya dahil? Tabii ki Karratu Amerika. Amerika ülkesi Amerika kıtasına dahildir. Şuraya yazalım. Amerika. Amerika, Amerika yazdık. Geçelim. Şimdi burada ne diyor? Brezilya arkadaşlar. Brezilya'da Amerika'da, hatta Güney Amerika'da bir ülkedir. O yüzden El Berazil yine Amerika kıtasına yazılacak. El Berazilu. El, şunu yanlış mı yazdım? Berazil. El Berazil. Evet, şimdi doğru oldu galiba. Brezilya Güney Amerika'da bir ülkeymiş. Es-Sin arkadaşlarım. Tabii ki de Es-Sin Uzak Doğu ülkelerinden, yani Asya'da diyeceğiz. Hatta Asya'nın da doğusunda oluyor. Uzak Doğu ülkelerinden. Es-Sin nerede Asya? Şurada. Es-Sinu. Es-Sin. Evet, onu da yazdık. Hatta hareketleri de yapayım. Bazı arkadaşlarımız hareketsiz okuyamıyor. Es-Sin. Onu da yazdık. Rusya'ya geldik sayın arkadaşlarım. Rusya önemli bir nokta. Arkadaşlarım Rusya'da önemli olan şey şu. İki kıtada bulunuyor. Yani hem Asya'da hem de Avrupa'da toprakları var. Nerede? Asya'da %77'lik oran varken Avrupa kıtasında ise %33'lük bir bölümü bulunur. Rusya'yı hem Avrupa'ya yazacağım. Rusya hem buraya yazacağım hem de Asya'ya yazacağım. Rusya. Tamam. Arkadaşlarım Avrupa'da %33'lük dilim varken %77'lik dilim ise nerede sayın arkadaşlarım? Tabii ki Asya kıtasındadır.
Sizce de bu işte bir terslik yok mu? 77 artı 33 100 ediyor mu? Yoksa 100'den fazla bir sayı mı ediyor? 110 ediyor değil mi? Yani muhtemelen bu 23 olabilir. Ama demek ki Wikipedia'nın verdiği bilgiler bazen saçma olabiliyor. Bunu bir araştırın ya. %110'luk bir şey mi oluyor Rusya? Yani dünya standartlarının üstünde olduğunu biliyoruz. Buna binen mi yüzdeliği de o şeyi payı delip geçmiş? Bunu bilmiyorum. Bunu atlayalım. Ama bilelim ki büyük çoğunluk Asya'da, geri kalan bir kısım da Avrupa'da yer alıyor. Yani her iki kıtada da vardır. Bu sınavlarda sorulabilir şaşırtma olarak. Es-Suudiye'ye geldik. Suudi Arabistan da Asya kıtasındadır. Es-Suudiye şuraya yazalım. Es-Suudiye. Vallahi karıştı, karman çorman oldu ama siz yine de yaparsınız. Es-Suudiye. Şunu da fazladan yazmışım. Sileyim. Suudiye. Es-Suudiyetu. Tamam, bitti galiba. Başka bir şey yok. Burada kalalım bence. Evet, burada kalalım. Sonra yönleri halletmeye çalışacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.